Else was born, but at least we got to say we ran on the digit, we ran on the money, we ran on the digit, we ran on that money, we ran on the digit, we ran on that money.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam hani video çekiyorsunuz ya, Skype'tan arkadaşınızın sesini almıyor. Onu göstereceğim, nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Arkadaşlar, bazıları diyor ki Bandicam'e gir, ayarlara gir. Buradan Win 10 veyahut da Windows bilmem neyse Windows bilmem ne çıkıyor işte. O Win 7, Win 8, Win 10 falan. Arkadaşlar, öyle değil. Buradan işte, oradan değil. Eğer mikrofon kullanıyorsanız kendi sesiniz için buraya mikrofon yapacaksınız arkadaşlar. Yani hoparlörle mikrofon falan kullanmıyorsanız ben tam bilmiyorum. Galiba bununla bu ikisini deneyin işte. İkisinden biri. Bunu da arkadaşlar varsayılan yapacaksınız. Varsayılan yapınca işte oluyor. Bende Win 10 veyahut da Win 8 veyahut da Win 7 yok. Çünkü ben Windows 10'um yok. Ya galiba Bandicam'ın sürümüyle alakalı bir şey yok. O yüzden öyle diyorlar. Onların sürümü falan daha iyidir. O yüzdendir ama varsayılan yapınca arkadaşınızın sesini alıyor. Bir de iki sesi kaynağını karıştır diyor. Buna da basın arkadaşlar. İki sesi şey yapıyor işte. Böyle yani buna basın, buna basın. Bir de buna mikrofon yapın, bunu da varsayılan yapın. Oluyor, bitiyor yani. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Çok kısa, kısa bir video oldu biliyorum. Çünkü çok kolay bir şey yani ayarları. Hani yani size yardımcı olduysam ne mutlu bana. Hoşça kalın. Şöyle şunu da kapatayım. Bay bay.